Akşamlar. Lo so.
Evet, herkese iyi akşamlar. A Milli takımımızın Avusturya ile oynadığı karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Vincenzo Montella'nın basın toplantısı için birlikteyiz. Hemen sorularınızla başlayabiliriz toplantımıza. Hilmi Bey, buyurun.
Hilmi Sever, Anadolu Ajansı. Geçmiş olsun hepimize. Macaristan maçında iyi futbol vardı, sonuç yoktu ama bu maçta sanırım ikisi de yoktu. Bu ağır sonucun hocaya göre gerekçeleri neler oldu?
No, intanto mi dispiace per i tifosi presenti e i tifosi turchi, appassionati di calcio, mi dispiace tanto per questo.
Yani öncelikle üzgün olduğumu söyleyebilirim buraya gelen taraftarlarımız için ve evden bizi seyreden taraftarlarımız için.
Ma sono state due partite diverse, no? Tra il primo e il secondo tempo.
Ama baktığınızda ilk yarıdaki futbolla ikinci yarıdaki futbolla çok farklı iki tane maç oldu.
Primo tempo, sinceramente, credo che abbiamo espresso un buon gioco con degli errori, soprattutto nel disimpegno che ha permesso i gol all'Austria.
Yani baktığınızda ilk yarıda iyi bir futbol oynadığımızı söyleyebilirim. Sadece bazı pozisyonlarda hatalıydık ve onlara golleri verdi.
Sicuramente per quanto creato anche in questa partita, un gol nel primo tempo era poco perché abbiamo avuto molto di più, è una cosa che dobbiamo migliorare assolutamente.
Yani kesin bir şey var geliştirmemiz gereken, o da gol atmak. Çünkü baktığınızda ilk yarıda çok fazla pozisyona girmemize rağmen sadece bir tane gol attık.
Nel secondo tempo sicuramente ci siamo disuniti, ci siamo allungati, non abbiamo giocato più da squadra dopo il loro gol e questo mi è dispiaciuto molto e mi dispiace molto per questo.
İkinci yarıda da beni üzen başka bir konuysa onların golünden sonra birlikteliğimizi bozduk ve mesafeleri açmaya başladık ve sonrasında olanlar oldu.
Mi dispiace di questo risultato largo, avevo bisogno di fare delle prove.
Yani bu sonuç için gerçekten çok üzgünüm. Yani bazı test etmemiz gereken bölgeler de vardı.
Ho avuto risposte che cercavo e ora
Yani istediğim cevapları aldım açıkçası.
continueremo a guardare partite per creare il gruppo definitivo per gli europei.
Bugünden itibaren de bütün maçları tekrardan hani seyretmeye devam edeceğiz ve en iyi grubu en iyi şekilde getirmeye çalışacağız tabii ki de.
Però se guardo un po' la costante, no, anche degli ultimi anni, sicuramente dobbiamo imparare a gestire, come nazionale intendo, Come gruppo intero a gestire anche gli elogi, no? Quindi il mio compito sarà quello di equilibrare sia quando come oggi, che probabilmente abbiamo toccato un livello molto basso, sia quando abbiamo vinto in Germania o quando abbiamo vinto in Croazia, avere un equilibrio che è quello che ci permetterà poi di fare un grande europeo.
Milli takımımızın da geçmişine bakmak gerekirse de bazı şeyleri de daha fazla geliştirmemiz gerekiyor. Denge getirmemiz gerekiyor. Mesela iyi gittiğimiz dönemde havaya giriyormuşuz gibi olsa da pozitif anları da daha iyi sindirebilmemiz gerekiyor. Bugün de negatif anları daha iyi bir şekilde sindirmemiz gerekiyor. Bunlar hep yapıcı olması gerekiyor hepimiz için, gelişebilmemiz için.
È successo anche in passato, no? Si vince con la Francia, si perde con l'Islanda, si vince con chi era l'altra che l'Olanda e si perde con un'altra squadra più piccola. E questa è una cosa che mi dà fastidio, e quindi è una cosa che è già successa. Fortunatamente a noi adesso è successa nell'amichevole, quindi per me sarà più facile poterci lavorare su questo aspetto.
Yani geçmişte baktığınızda Fransa'yı yeniyorduk, İzlanda'ya kaybediyorduk ya da Hollanda'yı yeniyorduk, gidiyorduk. Başka daha böyle düşük bir takıma yeniliyorduk. Ama baktığınızda şu anda olması en doğru zaman. Bu bizi geliştirecektir çünkü.
Also, ja, gutes Fußball gegen Ungarn haben wir verloren, aber heute war auch sehr schlechtes Spiel gegen Österreich. Was war der Hauptgrund der Niederlage heute gegen Österreich? Und die Antwort war, also wir sind auf jeden Fall untraurig, also traurig. Wir sind nicht zufrieden mit dem Resultat für Zuschauer, die ins Stadion gekommen sind, die auch für die Leute, die zu Hause ihre Nationalmannschaft unterstützt haben. Es gibt natürlich zwei unterschiedliche Hälfte. Erste Hälfte waren wir nicht schlecht, wir haben das Spiel gut angefangen. Erste Hälfte waren wir nicht sehr, sehr passiv gewesen gegen Österreich. Wir haben gutes Spiel antreten gegen Österreich. Zwei Torchancen haben wir kreiert, aber einen davon haben wir nur Tor geschossen. Auf jeden Fall, es gab Dinge, die wir verbessern sollten in der ersten Hälfte. Aber wenn wir auf die zweite Hälfte gehen, dann muss ich sagen, dass wir im Spiel nicht gut wie in der ersten Hälfte waren. Nach dem Tor von Österreich haben wir mehr Lücke gegeben. Deswegen sollten wir in der Verteidigung mehr schwach gewesen und dafür bin ich nur traurig. Ich kann nur sagen, dass wir viele Dinge analysieren müssen, aber die Antwort war sehr ausreichend für mich, weil ich eine Mannschaft gesehen habe, die ich eine beste Gruppe auswählen soll, damit wir in der Zukunft mehr, viel, viel mehr verstecken sollen. Und wenn wir in die Vergangenheit gehen, zum Beispiel gegen Deutschland, gegen Kroatien, Es gab auch dort einige Dinge, die wir verbessern sollten. Wir haben sehr viele, also Bruchmomente, die wir sehr erfolgreich gedreht haben. Wenn wir die Spiele gegen Frankreich und Island anschauen sollten, dann sehen wir, gegen Frankreich hatten wir auch einige Dinge, die wir sehr gut erfolgreich verbessert haben. Gegen Holland sowie. Wir müssen weitergehen, wir müssen viel trainieren und wir werden auf jeden Fall die beste Gruppe auswählen.
Tarık Bey.
İyi akşamlar, geçmiş olsun her şeyden önce. Dünkü basın toplantısında, Avusturya basın toplantısında Ralf Rangnick özellikle hücumda orta sahada çok kalabalık olduklarını, orta bölgede çok çabuk önde baskı yapıp öne çıkabildiklerini söyledi kanatlardan ziyade. Daha çok orta bölgeden oynayacağız dedi. Maçın ilk yarısında top bizdeyken tehlikeli bölgeye doğru paslarla çıkmak, top bizde kalsın diye riskli çıkmak hocanın kendi istediği bir şey miydi, oyuncuların inisiyatifi miydi bu?
Era una tua voglia o era una cosa iniziativa?
Ma no, ma non ho nessun rischio, perché siamo usciti anche alcune volte bene, eravamo 6 giocatori più portiere 7 contro 5 avversari, quindi dovevamo uscire meglio, dovevamo avere la forza di uscire meglio e quando questo non lo permetteva di giocare davanti.
Yani aslında herhangi bir risk aldığımız bir nokta yoktu. Baktığınızda biz rakamsal üstünlüğümüz de vardı o bölgede. 6'ya 5 oyun kuruyorduk. Artı kaleci 7'ye 5 oyun kuruyorduk. O dönemde bazı iyi çıkışlarımız da oldu ama bazen de çıkamadığımızda da öne doğru oynamamız gerekiyordu. O şekilde yani herhangi bir risk aldığımızı düşünmüyorum o konuda.
Also der Heimcheftrainer Herr Rangnick hatte auf der Pressekonferenz gestern angesprochen, dass seine Mannschaft besser von der Mitte angreifen, nicht von der Flanken, von der Seiten. Also warum haben Sie sich entschieden, die Aufbau des Spiels immer von hinten mit zum Einsetzen, weil die Mannschaft könnte das dafür ein Problem haben. Der Trainer hat gesagt, wenn Sie mal erste Hälfte schauen, dass die Aufbau des Spiels war sehr erfolgreich gewesen. Wir waren sehr dominant. Wir waren also Aufbau mit Torwart 7 Spieler gegen 5 Spieler gemacht haben. Aber wenn Sie generell auf dem Platz, auf dem Feld sehen, dann sehen Sie vielleicht einige Probleme hinten.
Olgucan Bey.
Hocam geçmiş olsun.
Ci dispiace il risultato.
Çıkarken kaptırdığımız toplar genelde bugün de golle sonuçlandı.
Le palle che abbiamo perso uscire di solito sono diventati gol, però nelle altre partite avevamo più voglia.
Belki iki maçta, yani bu maçın ilk yarısında ve Macaristan maçında coşku ve istek olarak milli takımda bir eksik yoktu ama sonuçlandırmada zorlandık. Bir de paralel olarak şunu soracağım.
Anche oggi ci mancava solo il gol.
Pas oyununu oynarken Abdülkerim, Ferdi gibi topa daha iyi sahip olabilen oyuncuların yokluğu bizi ne kadar etkiledi?
Quando noi Fratelli Ferdi, Abdülkerim che non c'erano oggi, cosa
Ma noi gol l'abbiamo subiti, continuando alla domanda di prima, molti di più nel secondo tempo rispetto all'iniziazione del primo tempo.
Yani aslında golleri biz ikinci yarıda daha fazla yedik. Yani ilk yarının nazaran az önceki soruda.
Bisogna fare un'analisi lucida, io penso di, nonostante la sconfitta, di averla.
Yani bu mağlubiyete nazaran baktığınızda analizi de çok iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Sintetizzando, a me il primo tempo è piaciuto moltissimo per considerando tutto, una squadra non aveva mai giocato insieme, tanti ragazzi non avevano l'intensità della partita perché giocano poco, ragazzi giovani, contro un avversario forte, che ha giocato alla pari e se eri più concreto sicuramente avevi fatto vedere qualcosina in più.
Yani baktığınızda ilk yarıda oynadığımız futbol çok da fena bir futbol değildi ve şunu da eklememiz lazım. Bütün detayları da unutmamak lazım. Yani sürekli beraber oynayan bir takım değildi ilk yarıda sürdüğümüz sahaya. Baktığınızda kendi kulüplerinde de çok az süre alan futbolcular da vardı. Genç futbolcular da vardı ve bu ritimde belki de alışık olmayan futbolcular da vardı. Bunu da hesaba katmak lazım.
E di questo ero contento il primo tempo perché c'era coraggio, c'era volontà e beh.
İlk yarıda da neden memnundum? Çünkü hem cesaret vardı hem de çok isteklilerdi, arzululardı bunu oynamaya ve gerçekten de pozisyonlara da girdik.
E quindi voglio ripartire da qui per avere e per lavorare sulla continuità mentale dei 100 minuti di una partita anche dopo una sconfitta come adesso pesante, così come dopo la vittoria della Germania. Quindi il mio compito è quello di avere trasmettere un equilibrio che io ho e che deve avere anche la squadra e chi sta attorno alla squadra.
Yani aslında baktığınızda bu ağır mağlubiyetten sonraki dengeleri benim tarafımdan gelmesi gerekiyor. Biraz daha böyle dengeli olmamız gerektiğini hani futbolcularımıza zaten aktaracağız. Baktığınızda Almanya galibiyetinden sonra da hani biraz daha dengeli bir kalmamız gereken anlar vardı. Ama bunu tabii ki de bu maçta yaşamamız çok daha verimli olacak bizim için. Çünkü çok fazla da pozisyona girdiğimiz bir maçtı aslında.
E poi c'è il secondo tempo che abbiamo preso uno bello schiaffo, anzi più di uno, che credo e sono convinto che se siamo intelligenti e riconosciamo gli errori anche internamente alla squadra, intendo io con la squadra, sono convinto che questo ci possa essere sconfitta più salutare per lavorare al meglio e guardare al futuro con fiducia.
Ve ben oynadığımız ilk yarı itibariyle hani o noktadan itibaren çalışmaya devam edeceğim. Çünkü ikinci yarıda baktığınızda belki ağır tokatlar tabiri caizse yemiş olabiliriz ama bu anlar itibariyle de hem kendi içsel problemlerimizi de hani çözmemiz gerekiyor hem de o dengeyi getirmemiz gerekiyor. Gelişimi gösterebilmek için böyle bir ağır mağlubiyetten sonra.
Also die Mannschaft war ganz 100% ehrgeizig und hochmotiviert. Das haben wir kein Problem, denke ich. Und bei der Finalisierung scheint es das Problem. Was ist der Grund? Auf jeden Fall Verletzte haben die auch das Spiel beeinflusst. Und ich möchte besser über die erste Hälfte des Spiels sprechen, da wir viele Tore schon kreiert haben. Aber wenn Sie mal auf die zweite Hälfte schauen, da haben wir viele Tore kassiert. Das haben wir analysiert und wir werden natürlich in den kommenden Tagen mit dem Trainerstab das analysieren. Wir müssen sehr gut analysieren, damit wir die beste Lösung ausfinden können. Aber da haben wir auf der anderen Seite haben wir ein weiteres Problem, Stabilität. Einige Spieler, die spielen nicht immer auf dem Feld, die spielen, sondern auch nicht bei den Vereinen, wo sie spielen. Da muss ich sagen, dass erste Hälfte werden wir mutig und ehrgeizig. Deshalb kann ich sagen, nach der Schmerzhälfte, also Schmerzenhälfte Niederlage, müssen wir mehr analysiert haben. Und gegen Deutschland hatten wir auch Probleme, aber da waren wir mehr balanciert. So haben wir das Spiel gewonnen. Und es gibt auf jeden Fall einige Dinge, die wir auch verbessern sollen. Deswegen ist die erste Hälfte für mich mehr Referenz geworden als die zweite Hälfte. Und ja, ich kann nur sagen, dass wir in den kommenden Tagen uns unterhalten werden, damit wir die beste Lösung ausfinden für die Nationalmannschaft.
Son iki soruyu alalım. Buyurun.
Mustafa Delici, Avusturya Köprü Gazetesi. Hocam iki maçtır Macaristan ve bugünkü maçta defanstan oyun kurmaya çalışıyorsunuz. Bu oyun kurma ısrarınız neden böyle ısrar ediyorsunuz? Macaristan maçında aynı hata yapıldı. Bugün de iki tane gol defanstan yapılan hatalar yüzünden geldi. İkinci soru, Türkiye Futbol Federasyonu'nun yönetim kurulunun bugüne kadar yaptığı hatalar, kaoslar ve skandallar sizi, Türkiye futbol takımını, sizi ve futbolcuları en son Fenerbahçe ve Trabzon olaylarından sonra oyuncuları ve sizi etkiledi mi?
Ci hanno anche dato fastidio questi problemi che si sono stati creati.
Ma riguardo alla prima domanda, non mi piace quando c'è un giocatore in più, più il portiere devi costruire, se no non bisogna giocare a calcio, bisogna fare un altro.
Yani şöyle söylemek lazım. İlk soruya göre cevap vermem gerekirse o dönemde eğer rakamsal üstünlüğün varsa o pozisyonda, o bölgede oyun kurmak zorundasın.
Se giocare negli ultimi 30 metri, 6 calciatori contro 5 avversari, in più tu c'hai il portiere, 7 contro 5 in 30 metri e non hai il coraggio di giocare, bisogna, io non mi piace così.
Yani son 30 metrede eğer sen 7 kişi varsa senden ve rakipten 5 kişi varsa oyun kurmak zorundasın. Bu benim hani düşüncem.
Ve burada oynayamıyorsan, o oyunu kuramıyorsan da başka bir spor yapmamız gerekiyor. Eğer rakamsal üstünlüğün varken yapamıyorsan.
Diverso il discorso se è uomo contro uomo, allora non mi prendo dei rischi inutili, ma quando non è così non vedo perché non bisogna giocare.
Yani rakipler adam adama oynamadığı sürece öyle bir riski tabii ki de göze almayacağız adam adam oynadıklarında.
Perché questo ti porta una convinzione mentale e una forza mentale che quando si automatizzano, come in parte è successo durante la partita, ti dà una convinzione e ti dà dei vantaggi che altrimenti non avresti.
Bu tarz oyun kurmalar ve oyun kurguları oturduğunda hem sana maç esnasında cesaret veriyor hem de inanç veriyor.
Ora no, non l'ho rivista il secondo tempo, ma sono convinto, perché la partita la vedo ogni attimo, sicuramente il secondo tempo abbiamo giocato molto meno da dietro e abbiamo preso meno più gol.
İkinci yarıyı seyretmedim tekrardan <coughs> ama kusura bakmayın. Baktığınızda ikinci yarıda biz daha az oyun kurduk arkadan ve daha çok gol yedik.
Perché è mancato il coraggio, no? Insomma, in quel momento, perché eravamo in difficoltà.
O anda zorlandığımız bir andı ve cesaret eksikliği yaşandı orada.
Rispetto alla seconda domanda, credo che non sia una novità creare problemi in generale, no? Esterno al nostro mondo. Io sono abituato da 30 anni, da tutte le parti così. Se non avessi la forza e la lucidità e l'equilibrio per gestire sempre, no? Quello che succede fuori da questo ambiente, intendo dall'esterno, no, non potrei fare questo lavoro, non sarei arrivato a certi livelli, e vale così anche per i calciatori.
Yani bu sadece benim için değil, futbolcularımız için de geçerli. İkinci soruya gelmek gerekirse, baktığınızda 30 yıldır ben bu işin içindeyim ve 30 yılda her seferinde bu tarz problemlerin yaratıldığını görüyorum. Bunlar çok normal şeyler. O yüzden burada zihinsel gücüm, zihinsel dengem olmasaydı bu işi yapmamam gerekiyordu ve bu seviyelere ulaşmamam gerekiyordu. Çünkü benim bazı seviyelere ulaştığımı da kendim de biliyorum ama bunu neden? Kendi zihinsel gücümle ve zihinsel dengemle yaptım. Yani bu futbolcular için de geçerli. Qual è l'altro sport che dovresti fare se non hai questa forza, per esempio, per dire?
Come, no, non,
Se non hai la forza mentale di stare in questo lavoro, no, per dire, no. Ok.
ma la vita è così, è tutta una lotta. Per arrivare al vertice bisogna avere forza mentale, superare difficoltà, le delusioni, le ingiustizie. Se sapessi, nel percorso vale nella vita, vale nello sport, quindi vale per tutti sempre.
Yani ben
E la differenza tra poi le persone sta tutta lì.
bunu söylerken hayatta çok benzer bir konumda her zaman güçlü olmanız gerekiyor. Mücadele vermeniz gerekiyor ve zihinsel olarak güçlü olmanız gerekiyor. Yani hayatta böyle şeyler tabii ki de yaşanıyor. Ama bahsettiğim şey her zaman güçlü kalabilmek ve onun üzerine koya koya devam edebilmek.
Also seit zwei Spielen bestehen sie auf Spielaufbau, obwohl die zwei Niederlage, warum immer versuchen sie das Spiel aufzubauen von hinten durch die Innenverteidiger. Zwei Tore haben wir aufgrund der Fehler kassiert. Also wenn ich eine Antwort auf Ihre Frage beantworten soll, soll ich sagen, dann lieber würde ich das Spiel aufzubauen. Sobald Gegner nicht Mann zu Mann spielt, dann werden wir es nicht riskieren. So glauben wir an das Spiel und so siegen wir auch. So kämpfen wir auch mehr mutig und mehr Selbstvertrauen. Also ich habe die zweite Hälfte noch nicht angeschaut, aber wenn man darüber spricht, dann sieht man klar, dass wir weniger Spielbau, Aufbau von hinten angetreten haben, aber mehr Tore kassiert haben. So danach haben wir unser Selbstvertrauen klar verloren. Seit 30 Jahren bin ich verantwortlich für die Abteilung des Trainerstabs und ich bin Trainer seit ein erfahrener Trainer. Deswegen darüber hinaus würde ich lieber das Spiel aufbauen. So fühle ich mich mehr wohl, so fühle ich mehr stark und ich bin mir sicher, dass meine Mannschaft die Kraft hat, das einzuwenden.
Son soruyu alalım.
Öncelikle Avusturya'ya hoş geldiniz. Geçmiş olsun. 30 sene deneyimi olan Sayın Teknik Direktör 33 sene sonra Avusturya'dan Türkiye milli takımı 6 gol yedi. İstifa etmeyi düşünüyor mu? İkincisi penaltılar hakkında ne düşünüyor? Penaltılar doğru karar mıydı? Avusturya Türkiye'den nesi daha iyiydi de Avusturya milli takımı neyi iyi oynadı? Saygılar.
Ma sinceramente non so da dove iniziare. Riguardo agli arbitri, all'arbitro non l'ho riviste, mi sono sembrate un po' situazioni che poi mi rivedo con calma, fortunatamente erano amichevoli, già la seconda partita che qualche dubbio ce l'ho.
Yani baktığınızda maçı tekrar seyrettiğimde pozisyonlara bir daha net bakma fırsatım olacak ama iki maçtır da bazı kararlar arada bıraktı bizi açıkçası.
E sinceramente alla seconda domanda non ti rispondo perché credo che sia una provocazione.
Yani ilk sorunuza da cevap vermeyeceğim çünkü provokasyon olduğunu düşünüyorum.
Così come credo che quando sbagli una domanda non ti dimetti te.
Yani ben de şunu düşünüyorum. Siz mesela soru sorarken hata yaptığınızda siz işi bırakıyor musunuz?
O sì, o ti dimetti dopo aver fatto una domanda.
Ya da bırakıyor musunuz? İstifa ediyor musunuz? Perché hai parlato di 30 anni di esperienza, dice.
Che non è 2-1, 3-1, è 6-1 dice. Con tutto rispetto.
Anche io ti rispetto molto, rispetto la domanda, però non
Ben de saygımı gösteriyorum. Sorunuza saygı duyuyorum.
credo che sia una provocazione inutile e non ti rispondo.
Ama gereksiz bir provokasyon olduğunu düşünüyorum ve cevap vermeyeceğim.
Also erstmal herzlich willkommen nach Österreich. Wollen Sie zurücktreten? Und was wollen Sie Ihre Einschätzungen auf die Frage Elfmeter sagen? Was haben die Seite von Österreich besser gemacht? Warum haben wir das Spiel verloren? Ich werde das Spiel noch einmal anschauen und analysieren. Ich beantworte aber nicht auf Ihre Frage, weil ich davon ausgehe, dass Sie mich provozieren. Also wenn Sie als ein Journalist Fehler machen, würden Sie lieber zurücktreten oder machen Sie weiter? War die Antwort.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.